Programımızı ilgiyle takip ediyorum. Hocam bir sorum olacak. Ben bazen namazların sünnetlerini kılmıyorum. Sadece farzlarını kılıyorum. Sadece farzlarını kılıyorum. Şimdiden teşekkürler. İşte insanları şeytan dinden soğutmak için namazı, abdesti içinden çıkılmaz hale getiriyor. Çok kurnazca bir metot yaptı şeytan. Ve insanların büyük bir bölümünü namazdan, Kur'an'dan soğuttu. Mesela bak, Kur'an olan yerde ayakta durmak lazım diyor. Adam odaya girmez o zaman. O zaman o odayı iptal etmemek için Kur'an'ı iptal ediyor, Kur'an'ı dışarıya çıkarıyor. Şimdi sen namazı 4 rekat ilk sünneti, 4 rekat son sünneti, işte zührü ahir, zührü evvel şeklinde anlatırsan, arkasından da bütün kazaları kılacaksın dersen ve yemek yemenin, uykunun dışında bütün gününü bu kazaları kılmak ve sünnetleri kılmakla geçireceksin dersen, adam namazı kılmaz. Ve kıldırtmıyorsunuz adamları. Namazdan soğutuyorsunuz. Namaz son derece kolay olduğu halde. Abdest için 370 sayfa kitap yazıyor ya. Kardeşim, Kur'an bir satırda anlatmış Cenab-ı Allah. Yüzünüzü yıkayacaksınız diyor. Kolunuzu dirseklerinize kadar yıkayacaksınız. Başınızı meshedeceksiniz. Ayaklarınızı da yıkayacaksınız diyor. Bu kadar. 370 sayfa kitap yazacak ne var bunda? Allah'tan korkun ya. Sonunda adamları dinden uzaklaştırıyorlar. Gençlerin arasında namaz kılan parmakla sayılıyor. Bu gelenekçi Ortodoks Müslümanlardan sabah namazına kalkan adam çok nadirdir. Hep kaçırdım, kaçırdım, kaçırdım. Kazasını yapıyorum diyor. Öğlene doğru kazayı kılıyorum diyor. Ya o namaz gitti. Kılmamışsın namazını. Allah sana diyor bak, vakitli olarak farz kıldık diyor. Sen alay mı ediyorsun dinden haşa? Vakitli olarak. Vakit geçmiş nasıl kılıyorsun ya? Olur mu? Vakti belli. Öyle bir şey yok. Yani ne demek Allah için ayrı, peygamber için namaz? Bir tane namaz var. Kılar çıkarsın. Kazası diye de bir şey yok. Geçmiş artık o. Tövbe edeceksin. Eğer onlara yapmaya kalkarsan namazdan vazgeçirtir seni şeytan. Ya ne demek kardeşim? Yemek yemenin ve uykunun dışında diyor. Kısaca uyku ve yemeğini de kısaca bitireceksin. Süratle diyor borçlarını bitirmen lazım diyor. Ya kardeşim adam mesela 15-16 yaşında baliğ olduğunu düşünelim. 15-16 yaşında. Adam gelmiş 36 yaşına. 20 yıllık namaz. Yahut 46 yaşında. 30 yıllık namaz. Nasıl kılsın ya? Günde 5 vakitten. Allah'tan kork, bir üstüne sünnetler de kılacaksın diyorsun. Ve bir tür öyle insanlar bu şekilde adam sen namazdan, dinden soğutursun.